Biz bu adama karşı kaç kez daha maç yaptık ya? Videoyu almış mıydım onu hatırlamıyorum ama her neyse, lafı fazla dolandırmadan desteye geçelim. Nedir bu deste? Bir manalık kartları bufflamaya yönelik bir deste. Peki bir manalık kartları nasıl bufflayacağız? Yağmacılar sırası, Von Yipp, e, ismini unuttuğum bilmem ne kasap gibi kartlarla işte korkunç tesirleri alacak, atak bonusları alacak, defans puanları alacak derken o bir manalık kartlar deli fişek şeylere dönüşecek. Ne oynayabiliriz? E, sinsi katilleri oynayalım abi. Şimdi Open atağa kalkıyor muyuz? Oo, kalkmıyoruz. Tamamdır. Teemo. Gel abi. Yani şu tahtaya bak, tertemiz. Anlıyor musun abi? Tertemiz. Ee, bloklamak için kullanacağım yengeci. Ardından bir korkusuz poroyu daha sürerim oyuna. Deste yalnız güzel biliyor musun? Troll mrol ama oho, güzel güzel. Kalpsiz tayfa başı severiz. Bir dakika ya, bu kasap değil miymiş? Kalpsiz tayfa başı mıymış? Oyun başında eğer üç karttan birine kasap dediysem yanlış. Kalpsiz tayfa başıymış. Tahtayı doldurmayacağım abi. Kalpsiz tayfa başı için yer kalması lazım. Bir dört hasar daha vuracağız değil mi? Bir sonraki tur rakipte elusive yoksa ki yok. Bir de mantar çekse şimdi. Maalesef çekmedi hani. Ee, yamayı önceden etkinleştirsek ikiye katlardık ama sorun değil. Tertemiz. Anlıyor musun? Yani tertemiz. Ama şimdi temiz bloklamamız gerekecek rakibi. Sen gel şöyle. Gerçek güce tanıklık etmeden önce arkadaşımız bize diyor ki eğer bu tur oyunu bitirmezsen ben oyunu bitiririm. Peki. Oho, sen ya sen nesin? Sen iki, dört, altı, sekizsin. Yani daha güzel bir kart veremezdin. Yağmacılar sırası. G G.
Abi işte bu. İşte aradığım nick bu. Anlıyor musun abi? Aradığım o yaratıcı nick. Ya işte öyle. Hadi şöyle bir de von yipp ver bana. Ya hani böyle nasıl desem, hayattaki tek şansını kullandım derler ya. Bir önceki tur kullandığımı sanıyordum. Kullanmamışım abi. Bir önceki tur derken yani bir önceki oyun, zaten videoda göreceksiniz, anlarsınız. seksen defa söylememe gerek yok. Aga bir manalık kartın var mı ya? Ben bilseydim şeyi oynardım. Sinsi katili. Vallahi boşa gitti. Daha güzel bir soru. Bloklamalı mıydık? Devam. Elusive kartı oynuyorum. Kalpsiz tayfa başı için önemli. Yağma tesiri etkinleşmeli. Sömürü varsa Teemo'ya atarsın derken yokmuş. Tamam. Temizinden bir kalpsiz tayfa başına oynayabilir. Really? Tamam tamam, sorun değil. beş mantarı bıraktık en azından. İyi tarafından bakacaksın. O von yipp artık elimizde abi. Von Yipp'i çağırabiliriz. Bak. Von yipp severiz. Gel abi. Open atağa kalkıyor muyuz? Hayır, kalkmıyoruz. Ya mükemmel büyü. Mükemmel büyü, anlıyor musun abi? Mükemmel büyü. Çağır abi. Kimi çağıracaksın? Bana şöyle bir elusive ver. Bak, ikisinden biri elusive olsun. Tamam. Başka bir şey istemiyorum. İkisinden biri elusive olsun. Yok. İkisi de değil. Tamam. En azından biri korkunç. İyi tarafından bakalım. Hmm, ne oynayabiliriz? Abi şu karttan kurtulalım bir. O ikinci von yipp. Hmm, bak. Güzel. Bu kartı oynamalı mıyız? Yoksa Von Yipp'in e, artı iki atak bonusu vermesi için bekletmeli miyiz? Ben bekleteceğim abi. Devam. Von Yipp'in canı kaç? üç. Go. Aa, misplay. Bunu en sağa atacaktım değil mi? Neyse, sorun değil. Devam. üç, altı, yedi birim mi var? Tamam. Kaç tane? Abi yavaş. üç, altı. Şu an herifin yaptığı şey tamamen benim işime geliyor. Board'umu boşaltsın abi, hiç sorun değil. Her neyse. Sinsi katil severiz. Korkunç. Bir de poro. Surrender. Yok. Devam.
Gel bakalım. Buradan bu oyunu çeviremezsin ya. Dönmez abi. Ya hiçbir şekilde dönmez. Ne oynayabilirsin ki? G G.